Hastanelerden randevu almak her geçen gün zorlaşıyor. Bunun en büyük nedenlerinden biri de bazı vatandaşların ihtiyaç hallerinin geçmesine rağmen aldıkları randevularını iptal etmemesi. Randevu bulamayan hastaların acil servislerden poliklinik hizmeti talep etmesi de bir başka sıkıntı. İşte ayrıntılar.
Gitmeyecek olan randevusunu iptal etmiyor, hastalar randevu alamıyor. Kısır döngü hastanelerde yoğunluğa neden oluyor.
Siz de randevu alırken güçlük çekiyor musunuz zaman zaman?
Valla yeğenim alıyor, güçlük çekiyoruz.
Kaç gün sonraya bulabiliyorsunuz randevu?
Şimdi 15 gün falan oluyor.
Bir poliklinikten randevu aldınız fakat gidemeyeceksiniz, başka bir işiniz çıktı.
O randevuyu iptal etmemiz lazım.
800 ile 1000 arası kişi aldığı randevuya gelmiyor maalesef. Bu da vatandaşın hizmetten faydalanmasını engelliyor.
Hastalar için polikliniklerden randevu almak yalnızca saniyeler süren bir işlem. Ancak bu süreçte işleri zorlaştıran istenilen bölümden randevu bulabilmek. Ne uzman ne de hastane sayısında bir yetersizlik yok. Peki hastanelerden randevu bulmak niçin bu kadar zor? İşte cevabı.
%6 ile %10 arasında değişen oranlarda randevusuna itibar etmeyen, randevusuna uymayan vatandaşımız var.
İstanbul'da özellikle dahiliye ve cildiye bölümlerinden randevu bulabilmek imkansıza yakın. Şimdi il genelinde bir randevu taraması yapacağız. Birlikte merkezi hekim randevu sistemine giriş yaptık. Randevu al bölümünden hastanelerden randevu al sekmesine giriş yapıyoruz. Yalnızca il seçimi yaptık ve muayene olmak istediğimiz kliniği seçiyoruz. Cildiye bölümünden bir randevu arıyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir ilçe seçimi yapmamamıza rağmen aradığınız kriterlere uygun bir randevu bulunamamıştır bildirimi alıyoruz.
Polikliniklere erişim zorluğu acil servislerde yoğunluğa neden oluyor. Randevu bulamayan hastalar aciliyeti olmasa da çareyi acil servise başvurmakta buluyor.
Şikayetiniz nedir?
Gözden rahatsızlığım var.
Ne gibi bir rahatsızlığınız?
Ya işte araba kullanırken biraz bulanık görüş yapmaya başladı.
Tansiyonum yükseliyor. Tansiyonum yükseliyor. Tansiyon için geldim.
İçtiğim ilaç alerji yaptı, onun için geldim.
MHRS randevusu alamayan vatandaşlar aynı hizmeti acil servislerden alma yoluna, alma cihetine gidiyor. Bu da acil servislerin aşırı derecede yoğunlaşmasına ve amacı dışında kullanımına yol açıyor. Hafif bir öksürükte dahi acil servise, yeşil alana müracaat edebiliyor. O da acil servisteki yeşil alanda çalışan hekimleri ve orada çalışan hemşire grubunu oldukça yoruyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.